Merhaba kardeşim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere üzerinize delirtme büyüsü yapıldıysa bunu bozmak için bir işlem anlatıyorum. Bu işlem sizin üzerinize size zarar vermek için yapılmış olan bir işlemi bozmak için yapılır. Şimdi aşağıda isim, doğum tarihi ve anne ismi yazıyor. Onlara adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Bunu yazdıktan sonra telefondan ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde rahatlamanızı hissedeceksiniz. Aynı zamanda ücretsiz yıldızlarına bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından da bizlere ulaşabilirler. Bize ulaşan tüm kardeşlerimize ücretsiz yıldızlarına bakımını da yapabiliriz. Bunun için tek şartımız bizi takip etmek. Instagram kanalında Ercüment Hocam Instagram kanalından bizi takip ediyorsunuz. Merhaba kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Sizlere bugün anlatacağım işlem karabasan ya da bu tür ağırlıklar geliyorsa bunların sizden uzaklaşması ve olumlu bir hal almanız için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemi yaptığımızda karabasan ve olumsuz ruhlar sizi rahatsız etmeyecektir. Bunu şu şekilde yapıyoruz. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu kağıdın bilgisayar çıktısını alacaksınız. Nasıl olacak? Bu ekran görüntüsü alın ve bilgisayar çıktısı alın. Dediğim gibi evin etrafında bir yere toprağa gömün. Bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Öncelikle bir bakımlarınızı yapalım ücretsiz olarak. Ücretsiz yıldızlarma bakımı. Bunu herkese yapıyoruz. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazdığınızda size de ücretsiz yıldızlama bakımını yapacağız. Ve yapılması gereken işlemleri anlatacağım arkadaşlar. Bekliyorum sizleri.